Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melodi güncellemesi ne zaman geleceğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani kesin bir bilgiyle. Şimdi göstermeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kombini beğendiniz mi? Neyse şimdi sizlere göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, Play Store'a girip P K X'e yazın. P K X'e yazdığınız arkadaşlar bakın şurada bu diyor ki altı saat içinde sona eriyor. Yani tüm evren suyun altında diyor ve altı saat ay altı saat içinde başlıyor diyor. Yani arkadaşlar altı saat sonra Melodi güncellemesine sizlerle birlikte geçeceğiz arkadaşlar. Yani çok heyecanlı olacak. Evet arkadaşlar, Melodi güncellemesi çok güzel olacak bence. Şimdi birazdan spoilerını da göstereceğim. Yani arkadaşlar altı saat sonra gelecek. Bazı kişiler demişti ki on ile yirmi Nisan arası gelecek demişti Paskalya güncellemesi. Ama Play Store'da arkadaşlar hani ben kaç gündür takip ediyorum, kaç gün sonra sona ereceği orada her zaman yazıyor arkadaşlar. Orada altı saat sonra yani saat dört gibi bu güncelleme gelecek arkadaşlar. Neyse şimdi sizlerle birlikte spoiler'e bakalım hep beraber. Hadi bir geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle Paskalya güncellemesine özel bazı insanlar pembeyi fazla arkadaşlar sevmediği için böyle şeyler geldi. Sonra Melodi evi geldi arkadaşlar, çok güzel. Bakın şu dekorasyonların güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben çok beğendim vallahi. Neyse şimdi diğerine geçelim. Ee, arkadaşlar bu arada Melodi evi falan geliyor dedim. Şurada görmüş olduğunuz üzere Melodi evi, kız ve erkek kombinler arkadaşlar. Bakın etkinlik bileti de gelecek arkadaşlar. Bakın böyle bir tane erkek kombinimiz var. Sonra bir tane de kız olacak arkadaşlar. Yani ben şu Melodi desenlerini çok sevdim. Arkadaşlar Hello Kitty gelmişti. Kuromi gelmişti. Sonra bayağı bir, bir tane de siyahlı kurbağalı falan onlar da gelmişti. Adını unuttum. Ha, kurbağanın adı Keropi miydi? Doğru mu okuyorum? Neyse işte. Onlar. Evet arkadaşlar, Melodi güncellemesine bunlar gelecek. Yani ne zaman geleceğini de sizlere arkadaşlar söyledim. Hatta bugün bugün çektim. Hatta merak edenler için üç Nisan'da çektim yani haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, Melodi güncellemesi altı saat sonra gelecek. Saat tam arkadaşlar onu dört geçiyor. Neyse arkadaşlar, sizleri çok çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ha.